Bir Dakikada kanalına hoş geldiniz. Bugün, Türk futbolunun yükselen yıldızı Arda Güler'e göz atıyoruz. yirmi beş Şubat iki bin beşte Ankara Altındağ, Türkiye'de doğan Arda, gençlik kariyerine prestijli Altınordu F C'de başladı ve burada hızla olağanüstü yeteneğini sergiledi. Yeteneği gözlemcilerin dikkatini çekti ve iki bin on dokuzda Fenerbahçe Gençlik Akademisi'ne katıldı. Arda'nın yaratıcılığı, vizyonu ve topla olan teknik becerisi, onu yaşıtlarından ayırdı ve onu Türk futbolunun en heyecan verici yeteneklerinden biri haline getirdi. iki bin yirmi birde Fenerbahçe'de profesyonel olarak ilk maçına çıktı ve kısa sürede taraftarların favorisi oldu. Süper Lig'deki etkileyici performansları sadece takımda yerini sağlamlaştırmakla kalmadı, aynı zamanda dünya çapındaki kulüplerin de dikkatini çekti. İnanılmaz top sürme becerileri ve oyunu okuma yeteneğiyle bilinen Arda, spordaki en iyi oyun kurucularından bazılarıyla karşılaştırıldı. Arda'nın çıkış anı, Fenerbahçe için ilk golünü attığında geldi. Bu gol, onun geleceğin yıldızı olarak potansiyelini gözler önüne serdi. Ayrıca, Türkiye'yi çeşitli gençlik seviyelerinde temsil etti. U on yedi ve U on dokuz takımlarında forma giydi ve burada liderlik özelliklerini ve yeteneğini uluslararası arenada sergiledi. Önünde parlak bir gelecek olan Arda Güler, önümüzdeki yıllarda kesinlikle izlenmesi gereken bir isim. Futbola olan özverisi ve tutkusu, Arda Güler, Fenerbahçe formasıyla ilk maçına iki bin yirmi bir yirmi iki UEFA Avrupa Ligi'nde çıktı ve Süper Lig tarihinin en genç gol atan oyuncusu oldu. Etkileyici performanslarının ardından Temmuz iki bin yirmi üçte Real Madrid ile sözleşme imzaladı. İlk maçına Ocak iki bin yirmi dörtte çıktı. Kısa süre sonra ilk kupasını kazandı ve hızla La Liga rekorları kırdı. Arda'yı tanımayı sevdiyseniz lütfen bu videoyu beğenin, abone olun ve daha harika spor hikayeleri için zile basın. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki sefere görüşmek üzere.